Arkadaşlar şimdi yine sınır kapılarına devam edelim bugün. Sınır kapılarımız 3. part diyelim. Tamam mı? Sınır kapılarımız 3. part diyelim. Kimden bahsedelim? Hatta bunda Irak'tan bahsedelim. Başka hocam İran'dan bahsedelim. Başka hocam valla Nahcivan'ı da verelim. <laughs> Hocam valla Ermenistan'ı da verelim. Bu iş bitsin, tamam mı? Şimdi arkadaşlar Irak sınır kapıları deniliyorsa Irak 378 kilometre ile sınırımız bulunmakta arkadaşlar. 1926 yılında Ankara Antlaşması ile çizilmiştir. Irak sınır kapılarını ben hep öğrencilerime şöyle anlatırım. Habur habur derede üzüm yedim. Habur habur derede üzüm yedim. Tamam. Habur habur derede üzüm yedim. Habur sınır kapısı nerede, dikkatli ol? Şırnak'ta. Derede, Derecik. Derecik nerede? Hakkari'de. Habur habur derede üzüm yedim. Bir de kim var arkadaşlar? Üzümlü. Üzümlü de nerede? Hakkari'de. Tamam. Irak ile sınır kapılarımız kimmiş? Habur, Derecik ve Üzümlü sınır kapıları arkadaşlar. Peki hocam İran'la sınır kapılarımız nedir? İran için önce şunu söylemem lazım. Bizim en eski sınırımızdır. Hangi anlaşmaydı hatırla? Kasri Şirin Anlaşması'ydı. En eski sınır kapımızdı. Kasri Şirin Anlaşması ile çizilmişti. Hatta su bölümü çizgisi dikkate alınmıştı. Bizdeki Van Gölü Havzası ile onlardaki kim? Ürmiye Gölü Havzası arkadaşlar sınır olarak çizilmişti. Yani bir su bölümü sınırı vardı. Komşularımız içerisinde bize göre yüz ölçümü en büyük olan ve bize göre daha fazla nüfusu bulunan komşumuz kimdir diye sorarlarsa da İran'a gitmem gerekir. İran sınır kapıları çok gektir. İran sınır kapıları çok gektir. Kim bu arkadaşım? Gürbulak. Gürbulak. Gürbulak nerede? Ağrı'da. Esendere. Esendere nerede? Esendere Hakkari'de. Ve kim? Kapı, Kapı, Köy. Kapıköy nerede? Kapıköy'de arkadaşlar. Van'da. Tamam. Kapıköy nerede? Kapıköy'de arkadaşım Van'da. İran'da sınır kapılarımız çok gek. Gürbulak, Esendere, Kapıköy. Bu arada Kapıköy'de bir ne bağlantısı bulunmaktadır? Bir demir yolu bağlantısı bulunmaktadır. Buna dikkat et. Ben şöyle söylerim. Köyden girersin trenle, kuleden çıkarsın trenle. Demek ki Kapıköy'de de Kapıkule'de de bir ne bağlantısı vardır dersin. Demiryolu bağlantısı vardır.
Evet, geldik şimdi Nahcivan'a. Nahcivan arkadaşlar Azerbaycan'ın aslında bir özerk bölgesi biliyorsunuz. O yüzden Azerbaycan ile Türkiye arasındaki tek kara sınırı olarak bilinmektedir. 17,7 kilometrelik bir sınırdır bu. O zaman bizim arkadaşlar en küçük sınır itibariyle en küçük komşumuzdur. Tamam, dikkatli olunuz. En küçük komşumuzdur kim? Nahcivan. Nahcivan'la sınır kapımız bir tane zaten. Kim bu? Dil ucu sınır kapısı. Nerede bulunmakta dil ucu? Iğdır, Aralık'ta bulunmaktadır. Arkadaşlar dil ucu sınır kapısı. Ermenistan'la sınır kapılarımız aslında şöyle bir durumu var. 1993 yılından beri arkadaşlar kapalı. Bir 6 Şubat depreminde arkadaşlar yardım mahiyetiyle açılmıştır. Ancak yine de kapatılmıştır. Yaramaz çocuk Alican'a, yaramaz çocuk Alican'a bir ne ver? Ak yaka. Yaramaz çocuk Alican'a ne verdik? Ak yaka. Arkadaşlar Akyaka Kars'ta, Alican Iğdır'da. Hızlıca tekrar ediyorum. Irak ile sınır kapılarımız neydi? Habur habur derede üzüm yedim. Habur, derecik ve üzümlü. İran ile sınır kapılarımız neydi? Çok gek, Gürbulak, Esendere, Kapıköy. Nahçıvan ile sınırımız dilin ucu kadar. Dil ucu sınır kapısı. Ermenistan'la sınır kapılarımız yaramaz çocuk Alican'a ne verdik arkadaş? Ak yaka.